3 aylık yaz dönemi boyunca 9000'i aşkın öğrencimiz kütüphanelerimizden yararlandı. Bizler de mikrofonumuzu öğrencilerimize uzattık. Kütüphanemizle ilgili neler söylediler, hep birlikte izleyelim.
Ya ortamı çok güzel, bahçesi çok güzel. Bütün kantiniydi, diğer çayı, içeceği, her şey çok uygun, fiyatlar da uygun. Ve burada sessiz bir ortam var, çok güzel. Keyifle çalışmak isteyen herkesi Düzce Millet Kütüphanelerine bekliyoruz.
Ben Kayseri'de yaşıyorum. Kayseri'deki kütüphanelere nazaran burası daha güzel bence. Yani dizayn olarak hem de içerideki ortam olarak, ahenk olarak daha güzel. Öğrencilere daha iyi bir çalışma alanı tasarlanmış bence.
Güzel, yani ders çalışmak için uygun bir ortam. Güzel oluyor yani. Yani sessiz olduğu için daha kolay odaklanmam sağlanıyor. Evde böyle bir ortam olmuyor genelde yani. Fazla odaklanamıyorum.
Ben şu anda mezun olmuş durumdayım. Fakat geçen sene bayağı bir gelmekteydim. Yaklaşık haftada 3-4 gün geliyordum. Ders çalışıyorum, test çözmeye geliyorum. Genelde deneme falan çözüyordum.
Ders çalışıyorum okul için, özel güvenlik olmak için sessiz ortamda diye geliyorum. Yani çalışanları görünce çalışma hevesim geliyor. Evde öyle olmuyor. Sessiz ortam çok güzel bence.